Exploring Wonderland. Bu burada e, geleceği anlamada beyni eğlendirmek çok önemlidir. Bu mesajı vermeye çalışıyorum ben. Ve geleceği anlamak istiyorsak eğlence dünyasından ve hayal gücünden faydalanmamız gerekiyor. Bununla da ilgili StevenJohnson'ın harika bir kitabı var. Wonderland ismi. Modern dünyayı inşa etmede oyunun yeri ve önemi üzerine bir kitap yazmış StevenJohnson. Steven Johnson'ın muhteşem kitapları var bu arada. Ben çok beğenerek okuyorum. İnovasyon tarihi açısından böyle dünyada en etkili ve orijinal yazanlardan birisi. Bütün kitaplarını tavsiye edebilirim. Ve de diyor ki modern dünyanın oluşumunda en önemli faktörlerden biri hobiler ve oyun ve boş zaman. Bu yani modern dünyayı, modern dünyamızı oluşturan en temel öğelerden biri. Ne yazık ki tarih kitaplarında böyle bir lens yok, böyle bir perspektif yok. Tarih kitapları hep böyle anlaşmalar, şu anlaşması, bu anlaşması, şu savaşı, bu savaşı, işte hükümetler, monarşiler, hanedanlar, bunlara bakmış hep tarihçiler. Diyor ki StevenJohnson, biz tarihe eğlence perspektifinden baksak, oyun perspektifinden baksak acaba neler öğrenebiliriz? Yani buradan çok böyle enteresan açılımlar oluyor. Mesela bu kitapta diyor ki işte bin sene önce dünyanın en ileri kenti, medeniyeti, en gelişmiş medeniyeti Bağdat. Bağdat'taki de yeni teknoloji kitaplarına baktığımızda orada en önde gelen mühendislik kitaplarının hepsinin içerisinde inanılmaz böyle oyuncaklar var. Oyuncaklar gerçekten önemli bir rol üstleniyor. Geleceği kurgulamada, geleceği hayal etmede ve oyun sektörü. Mesela modern bir şehre gittiğimiz zaman modern şehirlerde diyor ki StevenJohnson, bir şeye bakın yani ne kadar alan kaplıyor boş zamanlar ya da hobiler ya da televizyon ya da sinema ya da işte alışveriş merkezleri. Bir modern herhangi bir şehre gittiğinizde şehrin belki de yarıya yakını, şehir merkezlerinin yarıdan fazlası özellikle. Bu işte sinemadır, alışveriş merkezleridir, spor sahaları, stadyumlar, insan beyninin eğlenmesi inanılmaz önem kazandı. Bir de tabii bunun dijital bölümü var. İnternet hayatımızda ne kadar merkezi hale geldi. Nefes alıp verir gibi internet artık hatta böyle temel insan ihtiyacı haline geldi. Yani temel insan haklarından biz bahsettiğimiz zaman yeme, içme, işte uyku temel insan ihtiyacı. İnternet bir de. <laughs> Yani o kadar önemli yani artık. Nefes alır verir gibi. Beyni eğlendirmek de bir o kadar önemli. Dikkat ekonomisinde yaşıyoruz demiştik ya. Dikkat ekonomisinde o dikkati yönlendirecek alanlar giderek büyüyerek artıyor. Onun için işte mesela geçen e, seninle konuşurken bu markaları söylüyorduk. HarryPotter markasından tut da İşte Game of Thrones'a kadar. E, oradan tut da işte e, SuperMan, Batman, e, Pokemon falan gibi yeni dünyalar kurulan dünyalara bakalım. Hepsinin ortak öznesi hayal gücü. Fortnite, bilgisayar oyunları, AgeofEmpires, bütün bunları düşünelim. Hepsi yeni dünyalar kuruyorlar. Hepsinin ortak öğesi beyni eğlendirmek. Yani çünkü insan beyni sürekli bir eğlence arıyor. Hele hele şu şu zamanın insanı, zamanın ruhunu biz doğru okuyabilirsek zaten göreceğiz ki Zeitgeist derler. Zeitgeist, değil mi? Zamanın ruhu. Zamanın ruhunu anlamak istiyorsak zamanın ruhu YouTube yani. Zamanın ruhu Netflix'te gizli. Ee, YouTube'da, Netflix'te, eğlence sistemlerinde, alışveriş merkezlerinde. Bu medeniyet diyelim birdenbire yok oldu. Ya da işte uzaylılar tarafından keşfedildi. Bizi anlamak istiyorlarsa bunlara bakacaklar, bakmaları lazım yani. Yani bir Netflix'e bakmaları lazım, bir YouTube'a bakmaları lazım, bir şehir merkezlerine, sinema salonlarına, alışveriş merkezlerine, stadyumlara falan bakmaları gerekiyor. Günümüz modern insanının en fazla böyle zaman geçirdiği mekanlar bunlar. Bir de tabii Starbucks ya da işte bu kahve zincirleri. Bu kahve de inanılmaz bir şey yani. Hani bu kadar böyle insan hayatında böyle baskın hale gelmesi. Bu da çok enteresan. Kahvenin hani bu kahvesiz böyle kahvesiz duramıyorum falan diyen böyle manyaklar, böyle mil, milyonlarca manyak. Sadece ben akademi dünyasında da değil, bu bütün profesyonel dünya, modern insanın kahve bağımlılığı. Bu da bence çok ilginç bir araştırma konusu. Ama bunun da altında yine beyin var yani ve eğlence var. Yani beyni uyaran eğlence sistemlerinin ne kadar hani böyle hayatında merkezi hale geldiğini biz tekrar ve tekrar görüyoruz. Sınırsız eğlence, işte sınırsız eğlenme sistemleri, haz sistemleri, hazzı merkeze alan. Dolayısıyla modern insanı anlamak istiyorsan bütün bunları böyle e, çok iyi anlamak zorundasın. Bu medeniyette, şu an içinde yaşadığımız medeniyette bütün bunlar gerçekten önemli yani. Fatura o diyorsun ya, işte elektrik, su, doğalgaz, bir de Netflix. <laughs> Yani bu kadar önemli yani. Neden? Storytelling. Yani hikaye elektrik, su, doğalgaz kadar önemli hale geldi. Ya da işte bu streaming servislerinin yaptığı şey bu yani. İnternet bir o kadar önemli hale geldi. Wonderland, niye Wonderland kitabın ismi? Yani bu harikalar diyarı. Bu harikalar diyarında yaşıyoruz aslında biz. Alice nasıl harikalar diyarına girince böyle bambaşka mucizevi şeyler oluyor. Şu anda da böyle bizim beyinlerimiz sürekli eğlenceye, sürprize aç, sansasyon arıyoruz. İşte eğlence arıyoruz. Sürekli bir senaryo peşindeyiz.
Acaba ne oldu? Acaba ne olacak? İşte bu diziler en böyle heyecanlı yerinde boşuna bitirmiyorlar yani. Hani böyle beyin devamını istiyor sürekli. Bu bugün telefonla konuşuyorduk bir dostumuzla. Böyle fark ettim ki kendim vermiyorum, yanlış bir cevap verdim. Sebebi şu, Instagram'da elim sınırsız gidiyor bir yandan. Konuşurken bir yandan da Instagram'daki feed'i devam ettirmeye devam ediyorum ve bunu bu inanılmaz şey yani. Hani addictive bir şey. Bağımlısıyız yani. Artık bunu e, parmağımız şey olacak, kopacak artık böyle altta gide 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 böyle sınırsız. Bir de sınırı yok. Algoritmalar insanın zaafını keşfettiği için böyle dipsiz kuyu yani. on saat gitsen gidersin. Devamı da gelir yani. Hiç de, hani bu YouTube'da da böyle, Instagram'da da böyle, Netflix'te de böyle. Dolayısıyla bunlar da zaten birbirlerinin rakipleri yani.
Hı.
Bu yeni ekosistemde. İşte bu dikkati gelecekte kim ele geçirecek? Kimler ele geçirecek? Asıl büyük olay bu. Milyar dolarlık şeyler, zenginlikler böyle oluşturuyor. Asset üreteceksen sen, onun için işte her şeyin merkezinde hayal gücüyle başlıyor. Her şey hayalle başlıyor. Bizim mesela eğitim sistemlerimizde, okul sistemlerinde hayal gücüyle ilgili bir şey yok. Bu korkunç bir. Halbuki ilk benim koyacağım şeyler böyle hayal gücü dersleri olur. Hikayenin dersi olması lazım mesela, hikaye anlatmanın. Aynı hikaye anlatma becerisi bence en önemli hayat becerilerinden biri günümüzde. Sen mesela iş, bir iş mülakatına giriyorsun. Orada güzel hikaye anlatırsan işe alırsın. Sen kendi hayat hikayeni güzelce anlatabiliyor musun? Bu mesela en be- temel yaşam becerilerinden biri haline geldi. Sürekli anlam arayışı, hikaye arayışı, eğlence arayışı. Bunlar böyle artarak, logaritmik olarak artarak devam ediyor. Yani öyle bir zaman gelecek ki böyle belki günümüzün hemen hemen hepsi yirmi dört saatin çok böyle büyük zaman çoğunluğu bu eğlence sistemlerini medyanın içerisinde geçti. Hatta ben ileriye giderek şöyle söylüyorum tahminim. İleride uyku içinde de eğlenme sistemleri falan olacak. Hani uykunun içerisinde de boş durmayacaksın. O hayal dünyasını, rüya dünyasını mesela e, hack edebilecek eğer yazılımlar geliştirilebilirse, algoritmalar diyelim. E, bu yani rüyada da mesela öğrenmenin devam ettiğini düşünelim. Rüyada da ki devam ediyor zaten ama bunu daha fazla kontrol edebildiğimizi düşünelim teknolojiyle. İnsan beyninin böyle anlaşılamayan trilyonlarca kıvrımı var değil mi? Mesela bunları daha iyi anlaşılmaya başlandığı zaman uykuyu hack edebilecek miyiz mesela gelecekte acaba? Ve hani uykunun içerisinde de belki bir, bir sürü şey öğrenme, eğlenme yapılabiliyor olacak. Belki rüyaların kontrolünü hack edebileceğiz. Bilmiyoruz ki bunları. Yani çok az şey biliyoruz. Rüyalarla ilgili bildiğimiz çok az şey var. Uykuyla ilgili çok az şey var. Dolayısıyla böyle hayal gücü her şeyde olduğu gibi bütün bu konularda hayal gücü merkezi alanda yer alıyor.